Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Aydın Soru Bankası'ndan gaz yasaları testi çözeceğim. Hemen başlıyorum. Sabit hacimli bir kapta kırk yedi derecede sıfır virgül dört atmosfer basınç yapan sekiz gram metan gazının sıcaklığı üç yüz altmış yedi dereceye çıkarılıp on altı gram daha metan gazı ekleniyor. Son basınç ne olur demiş. Arkadaşlar burada üç faktörün değiştiğini görüyorsunuz. Param varsa ne rahatı yazalım tabii ki. Hem sıcaklık artacak hem mol sayısı artmış hem basınçta bir değişiklik olacak. Dolayısıyla hacim sabit. Dolayısıyla bunu eledik. R'yi de eledik. Formülümüz bu gibi sorularda P bölü N çarpı T eşittir. <clears throat> Birinci durumdaki, ikinci durumdaki P bölü N çarpı T'ye eşit şeklinde belirlendi. Birinci basıncımız sıfır virgül dört. Bundan sonrası yerine yerleştirmek. sekiz gram metan gazı arkadaşlar sıfır virgül beş mol eder. Buradan bir mol metanın on iki gram olduğunu buldu, pardon on altı gram olduğunu buldunuz M A'ları toplayarak. sekiz gramı sıfır virgül beş mol olduğunu buldunuz. Sıcaklığımız şurada kırk yediye iki yüz yetmiş üç ekledik sevgili arkadaşlar. üç yüz yirmi Kelvin olduğunu gördünüz. Şimdi ikinci basıncımızı bilmiyoruz, onu soruyor. on altı gram daha metan ekleniyor, yani bir mol daha eklendiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla bir buçuk mol oldu. üç yüz altmış yedi dereceye çıkarılmış. Bunu da Kelvin'e çevirelim. <clears throat> Bu da altı yüz kırk Kelvin oldu sevgili arkadaşlar. Bundan sonrasını sadeleştirmelerimizi yapalım. Şurada sevgili arkadaşlar iki kaldı. bir buçuk çarpı ikiden burası üç kaldı sevgili arkadaşlar. sıfır dört ile sıfır beşi şöyle götürelim. dört bölü beş eşittir P iki bölü üç geldi. Dolayısıyla da P ikimiz on iki bölü beş geldi. Yani iki nokta dört A T M oldu sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuz bir grafik sorusu. Basınç hacim grafiği görüyoruz. Ters orantılı. Bir miktar ideal gaz için, yani molümüz sabit ve değişmeyecek. Sabit sıcaklık, sıcaklığımız da sabit. Çizilen basınç hacim grafiği şekildeki gibidir. Gazın basıncı sıfır virgül dokuz A T M olduğunda hacmi kaç litre olur? Bu bir Boyle yasası sorusu arkadaşlar. Burada param varsa ne rahatı tekrar yazarsak bir miktar ideal gaz sabit sıcaklıkta, e, sağ taraf sabit, sol taraf da sabit olacak. O halde P bir V bir, P iki V iki diyeceğiz arkadaşlar. Birinci basıncımız, e, şurayı alırsak bir nokta iki, hacmimiz sıfır virgül üç, basıncımız sıfır virgül dokuz olduğunda hacmimiz kaç olacak demiş sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla buradan sadeleştirmelerimizi yaparsak bir nokta iki bölü üçten V ikimiz sıfır virgül dört litre oldu.
İdeal pistonla kapatılmış bir kapta bir miktar ideal X gazı eksi yetmiş üç derecede üç litre hacim kaplamaktadır. Gaz hacminin dört buçuk litre olabilmesi için sıcaklığı kaç dereceye yükseltmeliyiz? Şimdi bakalım, ideal pistonla kapatılmış bir kaptan bahsediyoruz. Yani ben zorlamadığım müddetçe basıncın sabit olmasından bahsediyoruz. Bir miktar ideal gazda mol sayısının sabit olmasından bahsediyoruz. Param varsa ne rahatı yazdığımızda arkadaşlar mol sabit, basınç sabit. Sıcaklık eksi yetmiş üç iken hacim üç litre. Hacmin dört buçuk olması için sıcaklık ne olmalı? Yani bir V T Charles yasası olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hacim sıcaklık doğru orantı çünkü eşitliğin iki tarafında. O zaman formülümüz neydi? V bir bölü V iki eşittir T bir bölü T iki. Haydi yazalım. V birimiz üç litreydi. İkinci V'mizin dört buçuk litre olmasını bekliyorum. T birimiz eksi yetmiş üç arkadaşlar. iki yüz yetmiş üç eklediğimizde iki yüz Kelvin olduğunu görüyoruz. Bakalım burayı bulalım, kaç Kelvin olacak sevgili arkadaşlar. Burada şurayı şöyle bire bir buçuk olarak sadeleştirebiliriz. bir buçukla şu sıfır burayı götürdü. on beş çarpı iki üç yüz Kelvin olduğunu gördük mü? üç yüz Kelvin olduğunu gördük. iki yüz yetmiş üç çıkarıp sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü sorudayız. Şekildeki sistemde bir miktar ideal hidrojen gazı pistonlu bir kapta sıfır derecede dengede duruyor. Kap sıcaklığı sıfır derece ve hacminin üç litre olduğunu, basıncın sabit olduğunu, bir miktar ideal hidrojen gazı olduğunu gördük. Buna göre kap hacminin dokuz litre olması için sistemin sıcaklığı kaç derece arttırılmalıdır? Arkadaşlar param varsa ne rahat yazdığımızda ideal pistonlu kap dedi. Burada R zaten sabit, bir miktar hidrojen gazı dedi. V ile T orantısı var. Artık formül yazmayalım eğer sayılar güzelse gözünüzün önünde. Hacim ne kadar, e, kaç katına çıkacaksa sıcaklık o kadar katına çıkacak. Hacmin üçten dokuza üç katına çıktığını görüyoruz. Sıcaklığımız da üç katına çıkacak Kelvin cinsinden. İlk sıcaklığımız iki yüz yetmiş üç dereceydi. T birimiz iki yüz yetmiş üç e, sıfır dereceydi. iki yüz yetmiş üç Kelvin olduğuna göre T ikimiz üç katına çıkacak. sekiz yüz on dokuz Kelvin olacak. Buradan sekiz yüz on dokuzdan iki yüz yetmiş üçü çıkararak derece cinsinden beş yüz kırk altı olduğunu bulduk. Şimdi demiş ki kaç derece arttırılmalıdır? İlk sıcaklığım sıfırdı. Son sıcaklığım beş yüz kırk altı derece oldu. Arasındaki fark kadar arttırılmalıdır. Burada arkadaşlar arttırılmalıdır sorularında sıfır dereceyle başlamazsa dikkat etmeniz lazım. İlk durumla son durum arasındaki farkı almamız lazım.
yüz santigrat derecede yüz milim hacim kaplayan bir miktar ideal gaz sürtünmesiz pistonlu bir kapta bulunmaktadır. Buna göre sistemin sıcaklığı dört yüz yetmiş üç dereceye çıkarıldığında hacmi ne olur? Arkadaşlar param varsa ne rahat yine ve burada, e, iki yüz yetmiş üç eklediğimizde üç yüz yetmiş üç Kelvin olduğunu görüyoruz. dört yüz yetmiş üçe de ekleyelim arkadaşlar. <clears throat> yedi yüz kırk altı Kelvin olduğunu görüyoruz. Tam iki katına çıktığını görüyoruz. Sıcaklık iki katına çıktıysa hacim de iki katına çıkacaktır. Yani yüz mililitreden iki yüz mililitre olacaktır sevgili arkadaşlar. Oldukça basit bir soruydu. Altıncı sorudayız. Sürtünmesiz ideal pistonlu kapta bir miktar oksijen gazı var. Buna göre ideal oksijen gazı ısıtıldığında neler olur? Şimdi bu gibi yorum sorularında da param varsa ne rahatı yazmanızda fayda var sevgili arkadaşlar. Bir miktar oksijen gazımız var mı? R zaten sabit mi? Peki basıncımız ideal pistonlu kaptan dolayı sabit olacak mı? Dolayısıyla sen bunu ısıttığın zaman bu ısıtma gazın hareketliliğini arttıracak ve pistonu ittirecek. Dolayısıyla oksijen daha büyük hacimde olacak mı artık? Yani basınç yine sabit kalır arkadaşlar. Onun için birinci öncül yanlış. Öz kütle dediği zaman D eşittir M bölü V'den düşünün sevgili arkadaşlar. Şimdi bir miktar oksijen gazı diyor. Yani oksijen gazı eklemedik ya da çıkartmadık. Kütle değişmeyecek. Isıttığımız için, pistonlu bir kapta ısıttığımız için gaz hareketlendi, kapak ittirildi ve hacim büyüdü. Hacim büyüdüğü için D V ters orantısından öz kütle azalacak, doğru olacak. Arkadaşlar hız dediğimiz şeyi sıcaklıkla hep doğru orantılı düşüneceğiz. Bir gazın sıcaklığını arttırdığınız zaman her zaman hareketliliği, kinetiği, hızı artacaktır. Dolayısıyla da cevabımız arkadaşlar E seçeneği. İdeal sürtünmesiz pistonlu kapta aynı sıcaklıkta X, Y ideal gazları vardır. Gazların kütleleri arasındaki ilişki M Y eşittir iki M X'tir. Yani buradan M Y'nin M X'ten büyük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. X ve Y gazlarının P V grafiği şekildeki gibidir. X gazının P V çarpımı Y gazınınkinden büyüktür. Arkadaşlar e, herhangi bir yeri sabitleyip bakalım. Örneğin ideal pistonlu kap diye başlamış. Basıncı sabitleyelim. O zaman şuradan şöyle bir kesme yapalım. Basıncı sabitledik. Örneğin basınç buradaki değer olsun. Basınç buradaki değerse V Y'yi görüyoruz. Basınç oradaki değerse V X'i görüyoruz. V X'in V Y'den daha büyük olduğunu görüyoruz basınç sabitken. O zaman arkadaşlar P sabitken V X V Y'den daha büyük olduğu için de P V çarpımları daha büyük oldu. Aynı hacimde yoğunluklar arasındaki ilişki D eşittir M bölü V'ye baktığımız zaman aynı hacimde dediği için kütleyle bağlantı kuracağız. M Y'nin daha büyük olduğunu görmüştük. Dolayısıyla da M Y daha büyükse D Y de daha büyük olacaktır dedik. İkinci öncülümüz de doğru.
Mol kütlesine baktığımız zaman arkadaşlar N eşittir M bölü M A formülümüz vardı bizim. Burada arkadaşlar mol kütlesi M A'yı soruyor bize. Şimdi e, baktığımız zaman M Y'nin daha büyük kütleli olduğunu görüyoruz. Ama param varsa ne rahatı inceleyelim arkadaşlar şuradan. Şimdi biz X gazının P V çarpımını Y gazınkinden büyük bulduk. Yani buranın P V çarpımı X için bakarsak daha büyük. Sıcaklık aynıydı soruda. Demek ki X için mol daha büyük. Yani X'in molü Y'nin molünden daha büyük olacak. Dolayısıyla arkadaşlar X'in molü daha büyük olacak. Burada örneğin bir sayı verelim. ikiye ya da üçe bir diyelim sevgili arkadaşlar. X için yazalım. X'imiz üç mol. Örneğin X'in burada kütlesi on gramken Y'nin kütlesine yirmi gram verelim. O zaman X için yazıyorduk on gramdı arkadaşlar. Buradan M A bulacağız. Bir de Y için yazalım sevgili arkadaşlar. Molümüze Y'de bir dedik. M'imize Y'de yirmi dedik. Buradan M A bulacağız. Nerede daha fazla M A buluyoruz? Y'de buluyoruz. Dolayısıyla da X gazının mol kütlesi Y gazınınkinden küçük oldu. Hepsi doğru oldu. Evet. Bu sorular artık müfredatta yok manometre soruları arkadaşlar. Soru bankalarında olsa da geçmiş oluyorum. Şekildeki pistonlu kapta bir miktar ideal azot gazı bulunmaktadır. Sisteme bu işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. Basınç hacim değeri nasıl değişir demiş. P V değerini yorumlamamız için tabii ki param varsa ne rahatı bir köşeye yazdık. Şimdi pistonlu bir kap vardı. Yani önce basınç eşitti dışarısıyla bir miktar azot vardı. Sabit sıcaklıkta Sabit sıcaklıkta R zaten sabit. Musluk yardımıyla bir miktar azot gazı ekledik. Mol sayısı arttı. Bir miktar azot gazı ekleyince daha fazla ittirme, ittirmeye başladılar pistonu ve bu azot daha fazla hacimde olmaya başladı. Basınç yine sabit kaldı. Fakat burada hacmin artması basınç hacim çarpımını ne yapmış oldu arkadaşlar? Arttırmış oldu. Dolayısıyla C ve D'yi eledik. Aynı şeyi ikinci öncül için düşünelim. Param varsa ne rahat. Sıcaklığı arttıralım bu sefer. Sıcaklık arttı. Demek ki mol sayısı sabit kaldı. Bu da sabit kaldı. Şimdi sıcaklığın artması yine hareketliliği arttırıp pistonu yukarı doğru ittirecek. Dolayısıyla da burada Charles yasası olup hacim artacak. Basınç yine sabit kalacak. Fakat P V çarpımı sonuçta artmış olacak sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla cevap B seçeneği. Bir miktar ideal neon gazının iki farklı basınçtaki hacim sıcaklık grafiğini görüyoruz.
Evet arkadaşlar, birinci durumdaki basıncın ikinci durumdaki basınca oranı demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi <clears throat> birinci grafiğe baktığımız zaman ikisinin de aynı sıcaklıkta, örneğin sıfır derece sıcaklıkta ikinci e, durumun V, birinci durumun iki V hacim yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla burada şimdi sıcaklığımız aynı. Bir miktar diyor, molümüz aynı. E, ters orantı var. O zaman P bir iki V ise P bir bir P'dir. Burası da iki P'dir. Dolayısıyla oranımız bir bölü iki olur sevgili arkadaşlar. Evet. Birinci testimiz burada bitti. Yeni videolarla devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın.